Efendim herkese iyi akşamlar. Gündemdeki başlıklarla tekrar karşınızdayım. Dün de belirttiğimiz gibi adım adım Suriye'nin kuzeyinde, Fırat'ın doğusunda Türkiye'nin ve Suriye Milli Ordusu'nun bir müdahalesi söz konusu oluyor, başladı. Şu anda Amerika tarafından koordinasyonu sağlanan bir ateşkes vardı. Ancak anladığım kadarıyla öncelikle Tişrin bölgesinde, Tişrin Barajı bölgesinde bugün yoğun bir çatışma yaşandı. Hatta komuta düzeyinden SDG'de kayıplar var. Aynı şekilde karşı tarafta da kayıplar var. Ve İHA'larla, SİHA'larla orada şu anda yoğun bir Karakozak bölgesinde ayrıca yoğun çatışmalar yaşanıyor. Bunu zaten sadece Türkiye'deki kaynaklardan değil, uluslararası basından ve Kürt kaynaklardan da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Fakat tabii bu sahada yaşanan askeri hareketlilik, çatışma dışında bölgede aslında çok hızlı bir şekilde diplomatik bir süreçte yürüyor. Yani diplomatik derken taraflar arasında hem Amerika'daki başkanlık geçişinden ötürü hem de bölgedeki aktörlerin, işte Rusya'nın, İran'ın bir tarafa savrulması, öte yandan dengelerin süratli bir şekilde tamamen alt üst olmasından dolayı Türkiye aslında oldukça hızlı davranıyor. Yani son bir ayda yaşadığımız adeta, yani tarihsel ölçekte baktığınızda bir fırtına gibi adeta esiyor. Şimdi çok enteresan, Mazlum Kobani, Kobani için bir teklifte bulunmuş. Demiş ki YPG güçleri Kobani'yi boşaltsın, silah bıraksın. Ancak bunu Amerikan gözetiminde ve İsrail gözetiminde yapalım. Bölgede askerden arındırılsın. Biz bunu kabul ediyoruz demiş. Amerikan Dışişleri Sözcüsü de Türkiye ile YPG arasında, SDG arasında, YPG'nin ağırlıkta olduğu SDG arasında ateşkes hafta sonuna kadar uzatılmıştır diyor. Ancak fiilen sahada böyle bir durum yok. Fakat yani çok enteresan, işin siyasi ayağında İlham Ahmet, yani YPG, PYD'nin dış ilişkiler sorumlusu, pazartesi günü Donald Trump'a bir mektup yazmış. Demiş ki işte Sayın Başkan, Türkiye çok yoğun yığınak yapıyor bölgeye. Bunu gözlemleyebiliyoruz, askeri yığınakları. İşte bölgedeki siviller için askeri ölüm ve yıkım konusunda endişelerimiz hızla artıyor. Lütfen müdahale edin ve Türkiye burayı vurmasın demiş. Ancak bu mektubun bir karşılığı yok. Çünkü bu mektuptan hemen sonra sorulan bir soru üzerine zaten Trump çok net bir şekilde Suriye'nin anahtarı Türkiye'nin, yani Erdoğan'ın elindedir dedi. Bu saatten sonra Türkiye benim gördüğüm kadarıyla bir karar verecek. Bu karar öncelikle Kobani'yi ele geçirmek olacak ve orada bir, anladığım kadarıyla daha derinlikli bir buffer zone, bir kuzeyde bir bölge oluşturulacak. Fakat tabii daha güneye inip, yani Fırat'ın doğusunda daha güneye inip oradaki Kürt güçlerini de tasfiye eder mi? Böyle bir şeye kalkışır mı? Böylesi bir durumda Amerika'nın desteğini bulamayan bölgedeki PKK unsurları, ki sadece PKK değil diğer unsurlarla 140 bin tane silahlı, ağır silahlı bir ordudan adeta bahsediyoruz. Dolayısıyla bunlar böyle hani tamam Amerika da bizi bıraktı biz de çekilelim der mi? Bence demez. Demeyeceği gayet aşikar. Yani hep aynı şeyi tekrar ve tekrar söylüyorum. Bölgeye hızla karışacak. Ha şu olabilir. Anladığım kadarıyla Kürt tarafı bir uzlaşı çıkışı arıyor. Yani hem bölgede tutunmak hem bir çatışma olmadan siyasi kazanımlarını olabildiğince elde tutmak ve Türkiye ile bir çatışmaya girmekten kaçınıyor. Burada Türkiye tarafında, Türkiye ayağında, Türkiye sahasında tabii ki Öcalan faktörü de çok önemli. Fakat orada da enteresan bir gelişme var. Şimdi bir takım kaynaklardan sızan bilgiye göre, hatta bugün Adalet Bakanı Yılmaz Tunç mecliste kendisini çeviren gazetecilere hani ne zaman olacak görüşme, olacak mı gibi, olacak, kesin olacak, hani merak etmeyin mealinde bir açıklama yaptı ve bütçe görüşmelerinden sonra aynı gün içinde çıkar dedi. Kürt tarafına veya DEM tarafına baktığımızda da heyetin daha kalabalık bir heyet olabileceği, daha geniş bir metin üzerinde çalışıldığı ve vesaire bir fotoğraf var. Fakat daha enteresanı bir haber var, sızan bir haber. Abdullah Öcalan'ın aslında bu görüşmeyi ötelediği söyleniyor. Yani anladığım kadarıyla Adalet Bakanı'nın hani izin vereceğiz çünkü ne zamandır izin çıkacak diye bekliyoruz. 2 hafta, 3 hafta oldu neredeyse. Hatta biraz daha uzun oldu. Neden böyle bir gecikme oluyor? Söz konusu olan şeyin Öcalan'dan kaynaklandığı iddia ediliyor. Belki de Öcalan oturduğu yerden bütün bu süreci bence takip ediyor. Yani hem televizyon hem basın hem de yaptığı görüşmelerden ve an beyan takip ettiğini varsayarsak veya devlet tarafının, MİT'in anlık kendisini bölgedeki gelişmelerle ilgili belli oranlarda bilgilendirdiğini varsayarsak, o da bence siyasi olarak hani elindeki kartların ne kadarının zayıfladığının, ne kadarının güçlendiğinin hesabını yapıyordur diye düşünüyorum. Kolay değil. Yani son bilmem kaç yıldır cezaevinde olmasına rağmen öncesinde hem Amerika'yla hem Suriye'yle hem Rusya'yla hem İran'la hem de aslında Türkiye ile bu denge politikasını yıllarca gütmüş, örgütü sıfırdan kurup en bitti denilen zamanlarda küresel, bölgesel aktörleri veya dengeleri okuyarak, örnek 1. Körfez Savaşı, 2. Körfez Savaşı, öncesinde yaşanan politik gelişmeler, rejimlerin çökmesi, Türkiye'nin içindeki siyasi dengelerin değişmesi üzerine PKK sürekli Öcalan liderliğindeyken, Öcalan birebir yönetirken bu dengeleri hep çok iyi kullandı. Olmadık anlarda, örgüt bitti dendiği anda, beli kırıldı dendiği anda mutlaka kendisini besleyecek, destekleyecek bir partner, bir veya birkaç partner bulabildi. Dolayısıyla bunca yılın da birikimiyle ben yapacağı çıkışın Erdoğan'ın elini rahatlatacağını ama burada kazanımın Türkiye sahasından ziyade, yani Türkiye'de iç barışın ve Kürtlerin haklarının belli ölçülerde daha da fazlasıyla sağlama alınması, oradaki kültürel haklar ve vesaire gibi uzun manzumeye girmeyeceğim veya işte geçmişle hesaplaşma gibi bir takım maddeler de vardı. Ancak özellikle oluşan, yani Orta Doğu coğrafyasında oluşan, Suriye özelinde oluşan ve İran'la beraber oluşacak olan yeni denklemde bence en azından sadece Kürtler açısından değil, bütün bölge halkları açısından bir denge kurmaya çalışıyor diye düşünüyorum. Kafamda döndürdüğümde, yani külliyatı okuduğumda, yani PKK'nın Marksist-Leninist olarak kurulup daha sonra işte demokratik konfederalizme geçmesi. Çünkü oradaki yani bütün bu PKK'nın terörle olan ilişkisini, terör kullandığı yılları bir yana bırakırsak diyebilirsiniz ki ne alakası var kardeşim, niye bırakalım? Orada bir sakin olmak lazım. Neden? Dünyada da onlarca örneği var. Yani sadece İrlanda örneğini, işte Bask örneğini ve vesaire bir sürü örnek verebilirim. Nihayetinde silahlı çatışmalı dönemlerden sonra bunun siyasi uzantılarıyla devletler bir şekilde masaya oturup, Kolombiya'da da oldu, bir sürü yerde oldu farklı veya Uzak Doğu Asya'da bir noktada oturup bir çözüm noktasında buluşabiliyorlar. Oradan bir başka şey çıkabiliyor. Dolayısıyla Türkiye'de tarihsel olarak böylesi bir yeni paradigma oluşurken bölgede bence Kürtler açısından bir başka çözüm haritası çeviriyor kafasında Öcalan. Bu haritada Türkiye ile uzlaşma sağlayarak, yani şunu tahmin edebiliyorum, Erdoğan'ın şu anda elinin ne kadar güçlenmiş olduğunu, bu muhalefetle, aslında vizyonsuz muhalefetle, altını çizerek söylüyorum, hiçbir şey yapılamayacağını, dolayısıyla bu yeni oluşan paradigmada Rusya'nın, İran'ın pozisyonlarını okuyarak, bölgedeki otokrat rejimlerin tek tek çözüldüğünü, düştüğünü görerek yani PKK'nın silah bırakmasını ama Kürt siyasi hareketinin daha güçlenmesini sadece Türkiye'de değil, bütün parçalarda birleştiren bir çıkış üzerinde çalıştığını tahmin edebiliyorum diyeyim. Bu kadar. Yani çok da detaya girmek istemiyorum ama önümüzdeki süreçte silahların konuşmasından ziyade bence bu siyasi şekillenmede Öcalan'ın veya sadece Öcalan değil, diğer bütün aktörlerin, yani yerli ve milli aktörlerin diyelim, burada yapacağı alışveriş, pazarlık hangi oranda, ne kadar makul ve vesaire ortaya çıkar diye düşünüyorum. Şunu hatırlatmak isterim ki geçtiğimiz haftalarda Mehmet Uçum, Cumhurbaşkanı'nın başdanışmanı Cansu Çamlıbel'e verdiği röportajda hani ve sonrasında söylediği şeylerde aslında Türkiye'nin nerede durduğunu, devlet aklının nerede durduğunu çok net çizgilerle ifade etmişti. Hani ihanet kelimesini kullanmıştı Demirtaş'la ilgili. Öcalan da ihanet etti lafını kullanmıştı. Ama nihayetinde o konuşmaların satır aralarında yani yapılabilecek bir pazarlık olduğunu, buradaki pazarlığın da yani Türkiye'de üst kimliğin kabul edilmesi ama altında daha demokratik bir yapının oluşturulması konusunda bir takım esnemelerin olacağını ben hissettim. Ama bunu dediğim gibi hem süren silahlı çatışma bölgedeki ve bunu genelde bu tür büyük barışlar büyük çatışmalardan sonra gelir. Çok daha şiddetleneceğini ve nihayetinde toz duman ortaya indikten sonra yeni bir fotoğrafla bölgede bir yıl iki yıl içinde minimum bu arada ortaya çıkacağını düşünüyorum. Yani hızla sahadaki şartlar değişiyor. Hem ben bir yandan bölgedeki askeri süreçleri, gelişmeleri aktarmaya çalışıyorum size. Hem de bir yandan hani olası gelişmeleri birikimimle olabildiğince, gücümün yettiği, beynimin yettiğince izah etmeye, anlamlandırmaya ve anlamaya çalışıyorum. Şimdi çok enteresan, dünden beri gelen görüntüler var. Bir onları paylaşmak isterim sizinle. Bunlardan bir tanesi Suriye Milli Ordusu'nun Aynel Arap'ta Haseke ve Rakka ekseninde gerçekleştireceği operasyonla ilgili hazırlık görüntüleri. Bu arada iyi haber, bugün bölgeye giden gazeteci arkadaşlarımdan ve dönen biriyle konuştum. Sahadaki durumu anlattı. Yani inanılmaz bir hayat pahalılığı, Şam dışında son derece tehlikeli. Yani Şam içine sokulmuyormuş radikal gruplar, radikal örgütler. Yani o Özbekler, Uygurlar işte ve vesaire çok çok küçük son derece radikal gruplar var. Onlar daha çok Halep ve Şam arasına serpilmiş vaziyette ÖSO'cular. Ve bunlar sürekli yol kontrolü yaptığı, yağma yaptığı ve vesaire söyleniyor. Yani aslında son derece karışık. Şam içinin çok daha nispeten diyeyim, nispeten daha güvenli olduğunu ve yabancı gazeteci sayısı son derece fazla olduğu için de böyle irrasyonel rakamlara çıktığını hem konaklamanın hem yemek yeme maliyetlerinin söyledi. Ama Tam bir kaos olduğunu değerlendirdiklerini söyleyebilirim. Şimdi onun dışında yeni sözcüsü SDG'nin Ferhat Şami enteresan bir şey söylemiş. Demiş ki ateşkes için 3 toplantı yapıldı. Hepsi de sonuçsuz kaldı demiş Ronahi TV'ye. Bu demin bahsettiğim çerçevede. Şimdi enteresan bir başka görüntü. Suriye TV kamerasından Rusların boşalttığı Hmeym üssünden gelen görüntüler. Bugün sadece bu görüntülere bakarak bile yani nasıl bir terk ediş, Rusya'nın bölgeyi ne süratle terk ettiğini, hani adeta konvoy bir yere giderken haber geliyor, kontakları kapatıyorlar. İçinde mühimmatlar, silahlar, onlar bunlar bırakıyorlar ve gidiyorlar. Aynısı aslında Afganistan'da olmuştu. Yani birebir aynı görüntüler. Çok çarpıcı olduğunu düşünüyorum görüntülerin. Yani düşünebiliyor musunuz? Direkt bırakmışlar ve kaçmışlar, gitmişler. İnanılmaz bir şey. Bu arada İsrail tankları Dera kent merkezinde. Netanyahu bir helikopterle çelik yeleğini giyerek Hermon Dağı'na gitti ve oradan bir görüntü verdi. Netanyahu da aslında içerideki bütün itirazlara rağmen süreci kendi açısından en iyi götüren adamlardan biri. Bir katil, soysuz bir katil, bir ruh hastası bana göre. Ama militer düzeyde baktığında adamlar hiç yani hiçbir şey dinlemeden çatır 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 topraklarını büyütüyor, Orta Doğu'daki devletleri yıkıyor, rejimleri değiştiriyor. Bütün dünyayı alt üst ediyor, bütün dengeleri alt üst edecek süratte, hazırlıkta ve zekada oldukları gözüküyor. Ve bu beni yani dehşet verici bir özgüven bu. Korkutucu bir özgüven yani. Hakikaten korkutucu bir özgüvenle ilerliyor İsrail ve bunun simge ismi de Netanyahu. İnanılır gibi değil. Şimdi Rusya Dışişleri Bakanlığı'ndan çok önemli bir açıklama bence. Eğer bu haber doğruysa, kaynak yok. HTŞ'yi Rusya terör örgütü listesinden çıkarmayı değerlendiriyoruz demiş. Bu eğer doğruysa bu bile tek başına son derece anlamlı, önemli. Yani bölgedeki dengelerin nasıl değiştiğini, HTŞ'ye eşittir Colani'ye nasıl bir siyasi kimlik verildiği, geçiş sürecinde Suriye'nin yeni lideri olarak aslında kabul gördüğü çok açık bir şekilde ortaya çıkıyor. Bu arada Colani, yani Suriye halkı Türkiye'ye büyük minnet borçludur ve bunu ödeyecek karşılığını açıklamasını yaptı. Bunlar Türkiye'nin menfaatine olan açıklamalardır. Bölgede başka bir şey var mı diye bakıyorum. Görüntü olarak size sunabileceğim. TRT'nin galiba Yunus Paksoy, Washington'daki CNN ve Hürriyet temsilcisi Pentagon'da bir tüm generale iki tane soru sormuş. Demiş ki Savunma Bakanımız Güler 3 tümenle, 3 tugayla düzeltiyorum, DAEŞ'le mücadele edebiliriz. Biz destek veririz. SDG DSG'ye ihtiyacınız yok. YPG'ye ihtiyacınız yok.
Diye bir soru soruyor. Adam biz Kürtlerle çalışmaya devam edeceğiz diye de cevap veriyor. Ama tabii şunu unutmayın. Bu konuşan Pentagon yetkilisi Trump kabinesinden değil. Yani bu adam bu şu andaki Amerikan devletinin politikasını yansıtıyor. Dolayısıyla Trump geldiğinde aynı koltukta oturmayacağını tahmin edebiliriz diye düşünüyorum. Bakıyorum Türkiye ile ilgili başka bir şey var mı? Bir takım haritalar var. Onun üzerinde kısaca konuşup sonra Türkiye'ye dönelim. İlginç geliyor. Şimdi 1935 yılında Suriye'de Fransızların hazırladığı etnik harita. Bakın çok enteresan. Bu 1935 tarihli haritaya göre Kürtlerin, Sünnilerin, Müslümanların, Alevilerin, Çerkezlerin, Dürzülerin, Ezidilerin, Türklerin, Kürtlerin, Türkmenlerin, Marunilerin, Yunan Katolik, Rum Ortodoks, Rum Katolik, Suriye Ortodoks ve Ermenilerin nerede bulunduğunun haritası. Bakar mısınız haritaya? 1935. Fakat daha enteresanı, bu haritaya baktığınızda çok net bir şekilde yani Suriye'nin bugünkü fotoğrafını görüyorsunuz. Çünkü nihayetinde yani Baas rejimi olmasına rağmen Esad rejimi hani Stalin'in yaptığı gibi iç huzursuzluklar olduğunda kitlesel zorunlu göç politikaları uygulamamış belli ki. Bunu buradan görebiliyoruz. Çok net bir şekilde. Yani bu arada bu fotoğraf Suriye dışında The Greater Syria, Büyük Suriye denen, yani Lübnan'ı da içine alan, Filistin'i de içine alan büyük fotoğraftaki büyük arazi parçasındaki yeri gösteriyor. Yani Cumhuriyet kurulmuş, Türkiye Cumhuriyeti, Fransızlar ki o bölgenin yani Dünya Savaşı süresince Osmanlı sonrası temel işgalcisi olmuştur. Fransız istihbaratının hazırladığı harita. Çok çarpıcı. Zaten bugünkü haritaya baktığınızda da mesela Kürt yerleşim bölgeleri ve diğer etnik yerleşim bölgeleri olarak baktığınızda fotoğrafı görebiliyorsunuz. Yani oluşacak olan, Suriye'de oluşacak olan yeni paradigmada, yeni ortaya çıkacak olan siyasa diyelim, siyasada eğer bu federasyon içinde olacaksa, ki Colani bunu söylüyor. Yani bir federasyon bütünlüğü içinde olacağız ve bu özür diliyorum, SDG bunu söylüyor. Colani kabul etmiyor ve bütün bir Suriye'den bahsediyor. Aslında Kürtlerin, Alevilerin Dayatacağı nokta bundan sonra siyasi olarak daha federatif bir yapıya doğru gitmek olabilir diye düşünüyorum. Kaldı ki başta söylediğim konuşmaya bağlayayım. Öcalan da demokratik konfederalizmde aslında bunu savunur. Yani daha minimal düzeyde küçük otonom bölgeler ve bu bölgeler kendi içinde mahalle bazlı savunma güçlerinin olduğu, yani ademi merkeziyetçi bir yönetim biçiminin olduğu bir yapıdır. Bir başka programda demokratik konfederalizmi konuşuruz ama onun pratize edildiği yer aslında Suriye sahasıdır. Evet, ortaya çıkan bu tablolar önemli. Çünkü bu tablolar muhtemelen önümüzdeki aylarda şeyde olacak, masada olacak ve toplantılarda genelde bu haritalar üzerinden konuşuluyor olacak. Yani diyecekler bak işte Kürtler 35 yılında yapılan haritaya göre biz buradaydık. Şu haşiret buradaydık diyerek süreç ilerleyecek diye düşünüyorum. Evet, şimdi dönersek Erdoğan bugün bir konuşma yaptı. Oradan bir kısa bölüm dinletmek istiyorum size.
Buna ülkemiz içinden yapılan sabotajları eklememiz gerekiyor. Savunma sanayimizin sembolü olduğu bilim ve teknoloji hamlelerimizin daha emekleme aşamasındayken nasıl boğulduğu hepimizin malumudur. Aslında bu zihniyet bizim dönemimizde de sık sık karşımıza çıkmıştır.
Yani aslında Erdoğan'ın genel söylemi bu. Fakat yani üzgünüm Leyla, benim eleştirdiğim bin tane şey var. İşte ailesinin zenginleşmesi, Türkiye'de liyakata dayalı sistemi çökertmesi, yani Türkiye'nin parasının belli müteahhitlerce yağmalanması, o su bu su, eleştireceğim bin tane şey var. Ama şunu teslim etmek durumundayım. Özellikle milli savunma konusunda, savunma sanayi konusunda gerçekten dediği gibi bir takım muhalif isimler aylarca bu şekilde dalga geçti. Ben sadece Türk basını değil, uluslararası basına, savunma dergilerine, makaleleri de okuyan biriyim. Dünyada gerçekten artık kabul gören bir gerçek. Ha şunu diyebilirsiniz. Kardeşim damadına vermiş, damadı işte aslında milli kaynakları kullanarak yani bizim mühendislerimizin know-how'unu alarak yaptı bunu. Baba sen de yapsaydın zamanında, niye yapmadın? Niye geliştirilemedi? Efendim devlet atıldı. Kusura bakmayın da Selçuk Bayraktar'la başlamadı ki bu iş. Hani araştırdığınızda şunu görüyorsunuz. Ben gayet iyi hatırlıyorum. 28 Şubat paşaları diye kızdığınız adamlar, yani babası rahmetli, gece gündüz Güneydoğu'da sınırda daha o zamanlar ufacık uçaklar, dronlar varken bunlara kafa yoruyordu. Yani savunma sanayinde, bu arada sadece albayraklardan bahsetmiyorum. Genel olarak hem denizde Hem karada hem havada Aselsan'ın vesaire bizim yerli milli diyeceğimiz silah unsurlarının bu süratte gelişiyor olması bence büyük bir başarı. Yani eğer siz yurtsever diyorsanız kendinize, ben kendimi öyle tanımlıyorum. Ben bir yurtseverim. Bütün ideolojilerimden azade olarak bu ülkede doğdum. Bu ülkenin ekmeğiyle suyuyla büyüdüm ve ben tartışmasız bir yurtseverim. Bu yurt için zaten eleştiriyoruz, kavga ediyoruz. Sen çaldın, çalmadın, kötü yönettin, bilmem ne yaptın. Bunu yaptığımız için de eleştiriliyoruz. Yalakalık yapmıyoruz. Hiçbir önemi yok. Ben bu çektiklerime de razıyım. Ama ve lakin abi eğri yeri doğrudur. Bu konuşma doğru bir konuşmadır. Şimdi bir araştırma bütün bu toz duman dışında hani bakıyorum CHP tarafında bir gelişme yok ama Mansur Yavaş bir araştırma yapılmış. Kendini dahi geçmiş adam. O kadar yüksek bir oy almış. Ben de bugün yani diyelim ki Allah nasıl bir fotoğraf verir, Türkiye'nin başına bela gelmesin ama diyelim ki bir olağanüstü hal oldu ve Türkiye bütün siyasi dengeyi değiştirecek bir şeyle karşı karşıya kaldı ve biz bir seçime gittik. Ben Mansur Yavaş'ın aday olacağını, siz de benim gibi en az benim kadar eminsiniz. Ben çok rahatlıkla İmamoğlu'nu, Erdoğan'ı geçeceğini düşünüyorum. Bu araştırmalarda bence doğru söylüyor. Çok bir de İstanbul Emniyetinden bir haber. Yeni gelen emniyet müdürü birçok müdürü görev yerinden aldı. Şey enteresan, bu İstanbul Güvenlik Şube Müdürü vardı. Kadınları döven, gazeteleri darp eden, Hanefi Zengin diye bitirim bir arkadaş. Onu görevden almış. Görevine son verilmiş. Personel yemeğine çekilmiş. Yani direkt kızağa çekmişler. Kızak çekmişler. Bu arada yarın belki bahsederim emniyet atamalarıyla ilgili. İçeride bazı emniyet müdürleriyle ilgili bir takım istihbaratlar geldi bana. Kendileriyle ilgili yine emniyet müdürünün bu istihbaratlardan dolayı kritik görevlerden bu müdürleri görevden aldığı gibi isimlerini yarın söylerim. Son olarak kapatırken şunu söyleyeyim, dikkatimi çekti, onunla bitirmek istiyorum. Şimdi geçen gün bahsetmiştim ya, bir cenazemiz vardı ve işte şehir dışına çıktık. Dönerken benim İstanbul'da yaşayan, karşıda Anadolu yakasında yaşayan akrabalarıma dönüyoruz. Toplu taşıma kullanıyorlarmış Kartal bölgesinde. Her gün kullanıyoruz dediler. Gerçekten de ben dedim ki ya nasıl buluyorsunuz? Hem bir Kartal Belediyesi'ni nasıl buluyorsunuz? 3 dönemdir CHP'de. 2 İBB'yi nasıl buluyorsunuz? Ki bunlar AK Partili, yani bunlar derken düzeltiyorum. Yani CHP'li değiller, o kadar söyleyeyim. Dürüstçe dediler ki ya bir şey yapmıyor, iş yapmıyor yani. Somut şehircilik anlamında şunu yapıyor diyeceğimiz bir şey görmüyoruz. Ama ve lakin Toplu taşıma ile ilgili gerçekten yazılanlar doğru, berbat dediler. Bugün aynı şeyi Oray Eğin yazmış, fotoğraf da koymuş. Diyor ki yani Murat Ongun diyor ki işte kardeşim AK Partililer düğmeye basıyor da yürüyen merdivenleri çalıştırmıyor. Değil. Diyor ki ben diyor arkadaşlarım her gün bu hatları kullanıyoruz. Daima bozuluyor yürüyen merdivenler. Otobüsler arıza yapıyor. Asansörler arıza yapıyor ve haftalarca, günlerce tamir edilmiyor. Nasıl böyle bir şey olur dedim. Dediler ki dünyanın en iyi markası Schneider marka merdivenler veya işte Thyssen marka neyse. Yani dünyanın en iyi markaları alınmış konmuş oraya. Niye olmuyor? Çünkü bakım paralarını ödemiyorlarmış. Bunu müteahhitlere veriyorlar ya, bakım paraları verilmediği için o aletlerin müteahhit de geliyor veya kime ihale ettilerse ödeme yapmıyor musun? Ben de bakmıyorum diyormuş. Bu kadar basit bir şeyden İstanbullu rezil oluyor. Orayın da yazdığı aslında özetle bu. Efendim bugünlük biraz uzattım belki ama genel resim böyle. Yarın akşam tekrar karşınızda olacağım. Herkese güzel bir akşam diliyorum.